90'lı yıllarda da yine memleket Cumhurbaşkanı adayı. Evet, gençlerimize çok teşekkür ediyoruz. Genç bölge başkanımız, Sivas'ımızın teşkilat üyeleri, hanım kollarımız, gençlik kollarımız. 3. Kongresine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yeniden Refah Partimiz üye sayısı bakımından 652 bin üyeyle Türkiye'nin 3. büyük siyasi partisi haline geldi ve 31 Mart'ta almış olduğumuz %7 oy oranıyla oy oranı bakımından da Türkiye'nin 3. büyük partisi haline geldi elhamdülillah. Milli görüşün bereketiyle, Erbakan hocamızın bereketiyle, milletimizin ferasetiyle ve işte bu salonları dolduran siz dava erlerinin fedakarlığı ve gayretiyle yeniden Refah Partimiz bu noktaya ulaştı. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. İman, azim ve aşkla 6 yılımızı geride bıraktık. Önümüzde daha nice yıllar var. Atılacak çok büyük adımlar var. İnşallah hep birlikte yaşayacağımız büyük zaferler var. Ama hepsinden önemlisi sorumluluğumuz var. Veballer var. İşte Doğu Türkistan'da tek suçu Müslüman ve Türk olmak olan 60 milyon kardeşimizin Çin zulmünden kurtarılmasının sorumluluğu bizlerin omuzlarındadır. Keşmir'de yıllardan beri Hindistan zulmü altında inleyen Müslüman kardeşlerimizin kurtarılmasının sorumluluğu bizlerin omuzlarındadır. Myanmar'da, Arakan'da tek suçu Müslüman olmak olan milyonlarca kardeşimizin bu zulümden kurtarılmasının sorumluluğu omuzlarımızdadır. Gazze'nin, Kudüs'ün, Filistin'in kıtlıktan, açlıktan, soykırımdan kurtarılmasının sorumluluğu omuzlarımızdadır. Daha yakınımızda, yanı başımızda açlık sınırının yarısı kadar maaşla hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca emeklimizin kurtarılmasının sorumluluğu omuzlarımızdadır.
Milyonlarca asgari ücretlimiz yoksulluk sınırının 1/4 kadar maaşla hayatta kalma mücadelesi veren milyonlarca asgari ücretlimizin kurtarılmasının sorumluluğu omuzlarımızdadır. Ve yeni dönemde bu sorumlulukların bilincinde olarak daha çok çalışacağız, daha çok terleyeceğiz ve yeniden refahı iktidara taşıyacağız inşallah. Mısır'daki görüşmeler neticesinde soykırımcı terörist İsrail ile şanlı Gazze direnişinin öncüsü olan Hamas arasında bir ateşkes anlaşması imzalandı. Hamas'la İsrail arasındaki bu mutabakatın imzalanmasını elbette ki memnuniyetle karşılıyoruz. Bununla beraber bir takım endişelerimiz olduğunu, özellikle planın ikinci aşamasına ilişkin temkinli yaklaştığımızı da ifade etmek istiyorum. Ateşkesin ilan edilmesi, silahların susması, esirlerin karşılıklı olarak salıverilmesi, insani yardımların bir an evvel Gazze'ye ulaşması ve katil terörist İsrail askerlerinin bir miktar da olsa geri çekilecek olması elbette ki bu anlaşmanın olumlu yönleridir. Bununla birlikte soykırım destekçisi, Siyonizmin kovboyu olarak nitelendirdiğimiz Donald Trump'a ve katil terörist Netanyahu'ya, soykırımcı Netanyahu'ya hiçbir zaman güvenilmeyeceğini de aklımızdan çıkarmamamız gereklidir. Terörist İsrail'in sözüne güvenilmeyeceğini her zaman zihnimizde bulundurmamız gereklidir. Anlaşmaya destek veren Mısır, Katar ve Türkiye'deki yetkililerin bundan sonraki süreçte Filistin'in, Gazze'nin, Gazzelilerin haklarının savunulması noktasında daha da dikkatli, daha da temkinli olmaları son derece önemlidir. Çünkü soykırım destekçisi Trump daha önce Gazze ile ilgili planlarını açıklamıştır. Gazze'yi Akdeniz'in Rivierası haline dönüştürmek istediğini, Gazze'yi Las Vegas'laştırmak istediğini ifade etmiştir. Bu nedenle Trump'ın asıl niyeti Gazze'ye adeta çökmektir. İsrail'in niyeti de elbette ki Gazze'yi tam manasıyla yutmaktır. Bu nedenle son derece temkinli ve dikkatli olunması gerekmektedir. Bugün gelinen noktada anlaşmanın ilk aşaması üzerinde mutabakat sağlanmıştır. İkinci aşama birinci aşamadan daha da önemlidir.
Bu aşamada Gazze'nin Las Vegaslaştırılmasına asla müsaade edilmemeli. Filistinlilerin, Gazzelilerin çeşitli kılıflarla, çeşitli süslü sözlerle daha iyi bir yaşam için hicret edecekler gibi bir takım söylemlerle Gazze'den çıkartılmaları, Gazze'yi terk etmeleri asla kabul edilemez. Bütün unsurları ile başkenti Kudüs olan tam bağımsız bir Filistin devletinin kurulması hedefinden asla taviz verilemez. Sürecin bundan sonrasında atılacak olan adımlar Gazze'nin, Kudüs'ün ve Filistin'in geleceği açısından son derece önemlidir. Gazze'nin ve Filistin'in geleceği de hepinizin bildiği gibi Orta Doğu'nun ve Türkiye'nin geleceği açısından son derece önemlidir. Bu süreçte Amerika ve İsrail'in baskılarına, tehditlerine ve oyunlarına fırsat verilmemeli, geçit verilmemeli, kırmızı çizgilerimizden asla ödün verilmemelidir.